Bakın, İstanbul'da 1230 firma geçen ay kongordota ilan etmiş. Ankara'da 543 firma kongordota ilan etmiş. İzmir'de bu sayı 219, Kocaeli'nde 212, Bursa'da 175, Gaziantep'te geçen ay 15 firma iflas etmiş. Ve bu ağır buhran devam ederken biliyorsunuz Maliye Bakanlığı iş dünyasının, esnafın üzerine adeta çullanmış durumda ve ceza üstüne ceza kesiliyor. Esnaf Maliye Bakanlığı'nın baskılarından, iş dünyası Maliye Bakanlığı'nın baskılarından bunalmış durumda adeta. Şimdi bu kadar ağır bir ekonomik kriz yaşanırken destek olunması gereken iş dünyasının bir de Maliye Bakanlığı'nın vergi cezalarıyla, baskılarıyla adeta ikinci bir cendereye alındığını görüyoruz ve bu baskılarla bu hukuksuzluk ortamının arttığı bir dönemde yabancı sermaye girişlerinin kesildiği bir noktada Türkiye'den de yurt dışına tekstil başta olmak üzere sermaye çıkışları olduğunu görüyoruz. Bu ekonomik buhranın artık AK Parti'nin ortaya koymuş olduğu ekonomik modelle çözülemeyeceği aşikardır. Mehmet Şimşek'in tek ama bir tek politik hedefi var, o da enflasyonu düşürmek. Bunun dışında hiçbir makroekonomik planı, projeyi temsil etmiyorlar. Ve hedef enflasyonda düşüşü sağladıktan sonra seçim arifesinde kredileri açmak, parayı piyasada bollaştırmak ve seçime bununla girmek. Peki bu Türkiye için bir kurtuluş mu? Hayır. Bu Türkiye için yeni bir felaket ama gelecek seneleri, gelecek 10 yılları değil, sadece önümüzdeki seçimi kazanmayı düşünen bir siyasi iktidar var ve bu siyasi iktidarın sorumsuz ekonomik politikaları Türk halkını daha fakir yaparken rantçıyı daha zengin, daha sömürücü hale getirmenin ortasının dışında hiçbir sonuç üretmiyor. Mehmet Şimşek'in Talep enflasyonunu düşürücü politikalarında neyi görüyoruz? Emeklinin, dul yetimin daha fazla ezildiğini görüyoruz. Neyi görüyoruz? 6 milyon asgari ücretlinin daha fazla ezildiğini görüyoruz. 16 milyon emekli ve dul yetim açlıkla boğuşuyor arkadaşlar. Dün Gaziantep'te haldeydik. Halde açlıkla mücadele etmek için, karnını doyurmak için gelip ezilmiş meyveleri, sebzeleri toplayan insanlarla karşılaştık. Türkiye'nin gelmiş olduğu durum budur. Mehmet Şimşek'e tavsiyemiz, eğer para bulmak istiyorsa vergi afları getirdiği o malum şirketlere getirilen vergi aflarını ve vergi muafiyetlerini kaldırmasıdır. Yoksa emekli, dul ve yetimin, asgari ücretlinin veya üretmek için çırpınan sanayicinin veya esnafın tepesine cezalarla, vergilerle binmek değil. Yapılabilecek tasarruf adımlarının başında bu ülkede 2011'den beri misafir olan ve her sene 11 milyar dolara mal olan Türkiye'ye ve Türk halkına sığınmacı ve kaçakların vatanlarına yollanması vardır. Bakın, Amerika Birleşik Devletleri 2011 sonrasında aldığı 6.000 Suriyeli sığınmacıya 60 gün süre verdi. Amerika 6.000 Suriyeliyi geri yolluyor. Siz 6 milyon Suriyeliyi geri yollamıyorsunuz. Hadi siz de bir 60 gün süre verin bakalım. Ama hayır, emeklinin, dulun, yetimin, asgari ücretle çalışanın boğazından kesip bu parayı sığınmacılara harcıyorsunuz. Yeter artık, bu Türk halkının canıyla, malıyla oynamak demektir. Biz kaynağı öncelikle işte burada, emekli için, dul için, yetim için burada oluşturacağız. Size söz veriyoruz, en düşük emekli maaşı asgari ücret kadar olacak. 2008 öncesindeki düzenlemeye döneceğiz. Emeklilik gerçekleştiği zaman en az emekli olduğu zaman almış olduğu maaşın %70'ini alacak yurttaşımız.
Evet, bütün bunları bugün Kilis'te de vatandaşlarımızla konuşacağız ve onların dertlerini, esnafın dertlerini dinleyeceğiz. Ben Kilis'e 7. kez geliyorum genel başkan olarak. Bundan sonra da gelmeye devam edeceğim. Kilis'in derdini dinleyeceğim ve Kilis'in derdini Türkiye'ye, Türk halkına, dünyaya duyuracağım.